Kehanetleriyle ünlü Türk dizisi Kahinler Savaşı kanalımıza transfer oluyor. Kardeş kanalımız Zaman Mekan Makinesinde yayınlanan ve büyük ilgi gören dizinin senaryosu Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanıyor. Daha önceki bölümlerde Galatasaray Fenerbahçe derbisi ve Amerika ile Rusya arasındaki gizli anlaşmalara değinerek izleyenleri şaşırtan Kahinler Savaşı dizisi, Ece ile Gece Hikayeleri metaforuyla yayınlanıyor. Ece isimli gizemli bir öykü anlatıcısının dilinden izleyicilere seslenen dizi, yapay zeka teknolojisinden yoğun biçimde yararlanıyor. Dizinin iki ana kahramanı bulunuyor. Bunlardan birincisi, İngiliz Metafizik İstihbarat Teşkilatı'na çalışan büyücü Gorlukoviç isimli Rus kökenli bir papaz. İskoçya açıklarında bir adadaki şatosunda yaşayan Gorlukoviç, yeryüzünün dört tarafında dağılmış cadı kanı taşıyan insanlardan topladığı bilgileri İngilizlere aktarıyor. Dizinin ikinci önemli kahramanı ise Hüddam Hazım isimli bir Türk din adamı. İstanbul'un köklü cemaatlerinin birinde yetişen ve cinler dünyasıyla sağlam ilişkileri bulunan Hüddam Hazım, Trakya'daki Longoz ormanlarındaki büyük ve görkemli bir çiftlik evinde yaşıyor. Hazım Hoca, iyi saatte olsunlarla olan yakınlığını hem kendi çıkarları için kullanıyor, hem de gerektiğinde Türk istihbaratına uyarılarda bulunuyor. Metafizik dünyanın sırları ve casusların gizemli mücadelelerinin arasındaki karanlık perdeyi kaldıran fantastik dizi, bundan sonra bin bir T V ekranlarında sizlerle buluşacak. Kehanetleriyle ünlü diziyi kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz.